Çarkıfelek üzerinde streç film tabakası olacak. Film tabakasını gösterdiğim şekilde kaldırmanız gerekiyor. İlk olarak çarkıfeleğimizin dönüşünü görelim. Çarkıfelek 18 adet renkli pleksi bölmeden oluşuyor. Kullanılan çubuklarda plexiglass ürünü çok şık ve estetik duruyor. Bölmelere tahta kalemiyle yazı yazıp silebiliyorsunuz. Paket içeriğinde silgili tahta kalemi çıkacak. Kalem ile yazı yazıp kalem kapağındaki silgi ile yazıları silebilirsiniz. Bu yeni model çarkıfelekte orta kısım dönmüyor. Bu logoyu örnek olması için yaptım. Orta kısım size bu şekilde işlem yapılmamış boş halde gelecek. Buna istediğiniz logoyu yapıştırabilirsiniz. Bu bizim işletme logomuz. Ürün size boş olarak gönderilecektir. Üzerine kendi işletme logonuzun sticker'ını kolayca yapıştırabilirsiniz. Logonuz burada sabit duruyor, çarkıfelek dönüyor. Logo, müşterinin net bir şekilde görebileceği dik açıyla konumlanmış olacak. Alt tarafta geniş bir reklam alanınız var. Bu alana dilediğiniz stickerları veya folyo kaplamaları uygulayabilirsiniz. Çarkıfelek'te metal rulman kullanıldı. Çok sağlam ve uzun ömürlü. Göstergesi, orijinal çarkıfelek göstergesi. Çarkıfelek kurulumu ile ilgili arka tarafında QR kod var. QR kodu okutup kurulumu çok rahat yapabilirsiniz. Ürün 6 parça halinde demonte olarak gelir ve kurulumu yaklaşık 15 dakika sürebilir.